Merhaba gençler. Hepiniz iyisinizdir umarım. Bugünkü dersimizde İslamiyetin doğduğu yıllarda dünya TYT derslerimize devam edeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Evet. Bu konu alt başlığımızın içerisinde neler var? İslamiyet'in doğduğu yıllarda dünya bir konumuz. İkinci bölüm İslamiyet'in yayılma süreci. Üçüncü bölüm Emeviler dönemi. Dördüncü bölüm Abbasiler dönemi. Beşinci bölüm ise ilim ve medeniyet. İslam'da ilim ve medeniyet olmak üzere 5 bölümden oluşuyor. Biz birinci bölümü bugün işleyeceğiz sizlerle beraber arkadaşlar. Hemen başlayalım. Burada bir kronoloji var. Kronolojide işte Peygamber Efendimiz 610 yılı Peygamber Efendimiz'e işte peygamberliğin verilme süreciyle başlıyor. Ondan sonraki işte askeri mücadeleler, savaşlar şeklinde devam ediyor. Biz bu süreçte Arabistan Yarımadası'nda nasıl bir durum vardı? Hemen ona bakalım. Peygamber Efendimizin doğduğu 500 miladi 571 yılında Avrupa'da feodalite adı verilen derebeylik yönetimi söz konusuydu. Şehir devletleri şeklinde Avrupa şekillenmişti. Hristiyanlık yaygınlaşmış, kilise, siyasi yapıları ve toplumu büyük ölçüde etkileyen, etkisi altına alan, yönlendiren bir özelliğe sahipti. Bilimsel anlamda skolastik düşünce sistemi özgür düşünceyi yasaklamış, bilimsel gelişmeler Avrupa'da bu süreçte durmuştu. Halk sınıflara bölünmüş ve aralarında hukuki eşitsizlik söz konusuydu. Doğu Avrupa'da Bizans'ın Doğu Roma hakimiyeti altındaki yerler dışında ise siyasi birlik yoktu arkadaşlar. Asya'ya baktığımızda Doğu Roma, Anadolu ve Filistin topraklarında hakimdi bu süreçte. İran coğrafyasında Sasaniler Devleti bulunmaktaydı. İç Asya'ya baktığımızda, Asya kıtasının iç kısımlarına baktığımızda Köktürkler, Güney Asya'da Hint prenslikleri, Doğu Asya'da Çin egemenliğini sürdürmekteydi. Afrika kıtasına baktığımızda Mısır'ın kuzeyinde Habeşistan Krallığı bulunmaktaydı. Araplarla Habeşistan arasında ticari ve siyasi faaliyetler bu süreçte çok yoğundu. Kuzey Afrika'da ise Doğu Roma hakimiyeti söz konusuydu.
Arabistan'a bakalım. Arabistan'da durum ne? İslamiyet'in kabulünden önceki döneme cahiliye dönemi denilmiştir. Çünkü bu dönemde halk putperesttir. Putlara tapmaktadır. O yüzden cahildirler. Cahiliye dönemi verilmesinin en önemli adı, sebebi budur. Güney Arabistan'da yaşayan Araplar putperesttir. Hicaz bölgesinde ise en ilkel inanış olan Sami dinleri bu süreçte inanılmaktadır. İnsanlar genellikle göçebe bir yaşam sürmüşlerdir ki göçebe yaşayan insanlara da Bedeviler denilmiştir. Bedeviler gök cisimlerine, ay ve güneşe tapmışlardır. Mekke'de ve Kabe'de bütün kabilelerce kutsal sayılan bir mekandır bu süreçte. Arap Yarımadası'nda özellikle de Güney Arabistan'da çok sayıda Yahudi yaşamaktadır. Hristiyanlık ise daha çok kuzey kısımlarda, Gassaniler arasında ve güneyde Yemenler arasında bulunmaktadır. Bütün bunlardan farklı olarak puta tapmayan ve Hazreti İbrahim'in dinine inanan az sayıda olsa Hanif bulunmaktadır. Arabistan'daki genel mevcut durumda bu şekildedir. Evet, burada da arkadaşlar Arabistan Yarımadası'nı görüyoruz. Güneyde Yemen, Yimmer, hemen Seba Devleti, Sana bölgesinde Main Devleti, yukarı doğru çıktığımızda kuzey kısmında Nebatlılar ve Necitliler var. Onların üstünde Gassaniler, hemen kuzey batısında da Tetmürlüler bulunuyor. Sağda ise Sasaniler, yani İran coğrafyasını görmekteyiz. Şimdi Arap toplumuna bakalım arkadaşlar. Arap toplumunda erkek ön plandadır. Erkek egemenliğine dayalı bir toplum yapısı vardır ama kadınlar da söz sahibidir bu süreçte baktığımızda kadınların da etkisi var. Birden fazla kişiyle evlilik söz konusudur erkeklerde. Ancak kadın evleneceği kişiyi seçme ve ondan ayrılma hakkına da sahiptir. Böyle bir takım haklar da verilmiştir. Erkek çocuğa önem verilmiştir. Şimdi erkek çocuğa burada daha önem verilmesinin nedeni biraz coğrafi şartlardan da kaynaklanıyor. Çünkü Arabistan Yarımadası daha çok çöllerle kaplı bir bölge. Kısıtlı imkanlar mevcut. Bundan dolayı da doğurganlık özelliğine sahip olan kadınlar hep ikinci planda tutulmuş. Hatta çok fazla kız çocuğu doğuran kadınlar kötü olarak algılanmıştır. Bunun temel altyapısına baktığımızda bölgenin işte kurak bir özelliğe sahip olması, çöllerle kaplı olması etkili olmuştur diyebiliriz.
Arap toplumunda en gelişmiş sanat edebiyattır arkadaşlar. Sözlü edebiyat özellikle çok gelişmiştir. İşte şiir yazmak. O yüzden mesela Arapların hafızaları çok güçlüdür. Ezber kabiliyetleri çok yüksektir diyebiliriz. Şiir ve hitabete de çok meraklıdırlar. Temeli Nebatların yazısına dayanan Arap alfabesini kullanmışlardır. Özellikle Kabe'yi ziyaret ettiklerinde burada oluşturulan pazarlardaki, buna ne deniyor? Panayır deniyor. Panayırlarda şiir yarışmaları düzenlenmiş. Şiir yarışmasında en çok işte beğenilen şiir birinci kabul edilip Kabe'nin duvarına asılmıştır. Bu çok onur verici bir özellik olarak karşımıza çıkmaktadır. Kur'an-ı Kerim'de Kabe'nin Hazreti İbrahim ve oğlu İsmail tarafından yapıldığı bilinmektedir. Bakara suresinde de bu belirtiliyor. Ancak zamanla putperestlerin hakim olduğu bir coğrafya nedeniyle Kabe putlarla donatılmış ve putlaştırılmıştır. Böylece Kabe'de 360 civarında put yerleştirilmiştir. Kabe müşriklerce kutsal sayılan bir toprak olmuş. Bölgede bulunan halk belli zamanlarda, haram aylarda mesela Kabe'ye gelerek buradaki putlara efendim adaklarda bulunmuşlar. Buradaki panayırlarda efendim ticari faaliyetlerde bulunmuşlardır diyebiliriz bu süreçte. Evet, burada bir sorumuz var. O sorumuzu çözüyoruz. Gelelim Peygamber Efendimizin öncesinde mevcut hayat nasıldı? Hemen ona bakıyoruz. <coughs> Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'nin önemli kabilelerinden biri olan Kureyş kabilelerinin Haşimi kolundan gelmektedir. Peygamber Efendimizin doğum yılı miladi 571 yılına rastlamaktadır. Annesinin ismi Amine, babasının adı Abdullah'tır. Babası daha kendisi doğmadan vefat etmiştir. Bu nedenle Peygamber Efendimiz'i dedesi büyütmüştür arkadaşlar. Dedesi Abdülmuttalip Mekke yönetiminin ileri gelenlerinden, sözü efendim önemli kabul edilen kişilerden bir tanesidir. Peygamber Efendimiz 6 yaşına geldiğinde annesini, 8 yaşına geldiğinde de dedesini kaybetmiştir. Dedesi ölünce ticaretle uğraşan amcasının yanına, Ebu Talib'in yanına yerleşmiş. Bundan sonra yaşamını onunla beraber devam ettirmiştir. Ticari faaliyetlerde bulunmuştur bu süreçte amcasına yardım etmek için. Peygamber Efendimiz gençlik çağına geldiğinde Nezaketi, doğruluğu, zekasıyla Mekke halkının saygınlığını kazanmış. Güvenilir bir insan olarak anılmış. Bu nedenle kendisine El-Emin unvanı verilmiştir. Güvenilir anlamında gelen El-Emin unvanı verilmiştir. Gençliğinde amcasıyla kervan ticareti yapmış. Önceleri kervanları daha sonra da işte başkasının kervanlarıyla da ilgilenmeye başlamış. Bu süreçte kervanlardan bir tanesini yönettiği Hazreti Hatice ile de bir evlilik gerçekleştirmiştir. Evet, devam ediyoruz. Mekke'deki faaliyetlere bakalım. Peygamber Efendimizin içinde yaşadığı toplum hayatını benimsememiştir. Daha ilk doğduğu andan itibaren toplara karşı vesaire hep mesafeli olmuştur. Gençlik dönemi geldiğinde ise zaman zaman Nur Dağı'na çıkmış, buradaki Hira mağarasında kendini insanlardan soyutlamıştır. Bir gün yine bu mağaradayken Cebrail yani vahiy meleği gelerek kendisine peygamberliği müjdelemiştir. Peygamber Efendimizin ilk önce yakınlarından başlayarak İslam inancını, İslamiyet'i yaymaya başlamıştır. Kendisine ilk inanan ise eşi Hazreti Hatice olmuştur. Daha sonra onu Hazreti Ali, amcasının oğlu Hazreti Ali, daha sonra kölesi Zeyd ve yakın dostu Hazreti Ebu Bekir'dir. Bunlar ilk Müslümanlardır. Aynı zamanda yaşarken cennetle müjdelenmiş olan da ilk insanlardır. Böyle bir özelliğe de sahiptir bu dört isim. İslamiyet ilk önce gizlice yayılmaya başlamış. Daha sonra Peygamber Efendimiz'e gelen vahiy üzerine açık olarak Mekke'de İslamiyet tebliğ edilmiştir insanlara. Mekkeliler mevcut yapılar itibariyle baktığımızda kölelik, kumar, faizcilik, putlar üzerine kurdukları düzeni sarsmaya başlayan bu yeni dine karşı çıkmışlardır. Baskı uygulamaya başlamışlardır. Bu üzerine Peygamber Efendimiz bu baskılardan kurtarmak amacıyla Müslümanları Habeşistan'a hicret etmeleri yönünde telkinde bulunmuştur. Habeşistan'ın tercih edilmesinin nedeni orada da tek tanrılı bir inanışın söz konusu olmasıdır. Çünkü Peygamber Efendimiz de tek tanrılı bir inanış, tek Allah inancını ortaya koyduğu için Hristiyanların, buradaki Habeşistan'daki insanların kendilerini anlayacağını düşünmüştür. O yüzden ilk göç arkadaşlar Habeşistan'a yapılmıştır. İlk hicret.
Gelelim ikinciye, hicret ve İslam Devleti'nin kurulma sürecine. Mekkeli müşriklerin arkadaşlar Müslümanlara baskılarının arttığı bir dönemde Medine'den gelen bir grup ile Peygamber Efendimiz arasında Akabe görüşmesi yapılmış. Bu görüşme neticesinde Medineliler İslamiyet'i kabul etmişlerdir. Akabe görüşmelerinin akabinde Peygamber Efendimiz'e bu bağlılık bildirildikten sonra Peygamber Efendimiz insanları bu baskıdan kurtarabilmek amacıyla Medine'ye hicret kararı almıştır. 622 yılında yakın arkadaşı Hazreti Ebu Bekir'le beraber kendisi de Medine'ye göç etmiş. Böylece Müslümanlar Medine'ye gelerek burada yeni bir devletin de kurulma sürecini başlatmışlardır. Çünkü Peygamber Efendimiz Medine'ye ulaştığında burada bulunan halkla ve Yahudilerle bir takım anlaşmalar imzalamış. Böylece İslam devletinin temelleri Medine'de atılmıştır arkadaşlar. Genel itibariyle hicretin şöyle sonuçlarına bir bakalım. Niçin böyle bir hicrette bulunmak istediler? Baskıdan kurtulmak istediler. Böylece rahatladılar. Sonuçta putperestlerin kendilerine zulümlerinde ölümcül, hatta onları işte öldürmeye varan zulümler söz konusuydu. Bu baskıdan kurtulmuş oldular. Sonra İslam devletini burada kurmuş oldular. Daha sonra İslam dininin özgürlük ortamı elde etmesiyle hızla yayılma imkanı buldu. Hazreti Ömer döneminde hicret, Hicri takvimin başlangıcı olarak kabul edildi. Hicretten sonra Mekke'de göç edenlere muhacir, Medinelilere Ensar ismi verilmiştir. Medineliler aynı zamanda Medine Sözleşmesi yapılmıştır diyoruz ve dersimizin bu bölümü burada noktalıyoruz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.